Ömer. Ömer şu merdivene gittiğim zaman eğer adamlar o devayı kesmemişse sen GG'sin. Ömer o deva kesilmediyse, adamlar oradaysa bil ki bu JR'yi vermem. Bu JR'yi tek başıma alacağım Ömer. Adamlar oradaysa saldırın. Saldırın, geliyorum ulan. Geliyorum ulan. Adamlar oradaysa Ömer GG'sin. Hadi bakayım, ölmesin de var. Aha, aha, gelmeyin gençler, bana bırakın. Bana bırakın arkadaşlar, geride kalın. Ya Domenico kardeşinize bırakın, geride, geri basın. Geri bas. Geri bas. Geri bastır herkes. Ne yapıyorsunuz oğlum? Durun lan, durun. Durun, ben alacağım JR'yi. Lan inmeyin. İnmeyin. İnmeyin amına koyayım siz. İnmeyin siz. Alacağım ben. İnmeyin. İnmeyin lan. Sivit atmıyorum, inmesinler. Sivit atmayacağım. Lan inmeyin. Lan inmeyin siz. İnmeyin, bekleyin. Lan inmeyin ulan. Bu BP'yi kesecekler, JR'yi kazanacaklar. Bir durun lan. Bir durun lan. Bana bırakın. La bekleyin orada siz. Otur çay için ya. Bekleyin. Bekleyin. Ben alacağım JR'yi. Adamlar beni gördü kaçtı. <laughs> Adamlar gitti amına koyayım. Atıyorum sivit, bekleyin. Geliyorum. Adam küfür edecek şimdi. Geliyorum geliyorum. Arkadaşlar sakin sakin atacağım. Şimdi gelin. Şimdi gelin. Sakin burası. Gelin siz devayı kesin. Gerisini aganıza bırakın. Kardeşinize bırakın. Gelin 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 gelin. Gelin gelin gelin. Vurun devaya gençler. Gençler devaya vurun. Gençler deva. Lan gitme gitme belasın. Gitme. Lan, lan. Amına koydum gitme. Gitmeyin lan. Allah size bildiği gibi yapsın. Lan git, geliyorum ulan. Kaçın. Oğlum. Lan devaya vurun. Devaya vurun. Ben hepsini keseceğim. Devaya vur. Ya beyler şu devaya vurun. Ben JR'yi kazanacağım size ya. Bana bırakın. Devaya vurun. Kese yersek söverim ama. Vurun devaya. Bak biri öldü. Hoppala. Tonat lan. Tonat. Heh, vurun devaya. Rahat olun. Aynen. <clears throat> Aynen vurun devaya. Beyler karşıdaki humanlara sesleniyorum. 2500 keşe anlaşabiliriz. Pardon 3K. 3K keşe JR'yi satabilirim size. Nasıl taktik chat? Harbiden tam bir yılanız ha. 3000 keşe satabiliriz JR'yi. Wolf at adamlara. Doğru söylüyorsunuzdur. Bir wolf atayım adamlara. Geldim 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 geldim. Lan loop atacağım. Bir sakin olun la. Ben buradayken JR vermem. Bir sakin olun. Domenico kardeşiniz burada. Bir durun ya. Bir durun. Alın size yüzlerinizi de attım. Bir durun, oturun bekleyin ya. Bekleyin. Sağdan soldan kaçanlar olacak. Ya sen ne yapıyorsun? Burayı mı kontrol ediyorsun? Dur sivit basmayalım. Sivit basmayalım. Adam gördü. Oğlum biri kaçtı mı lan? Dur şu sisi açayım da.
Oğlum bu deve nasıl bana vuruyor he? Oğlum bu sisi çok aç. Bak biri sola kaçtı, biri sağa kaçtı. Yılanlayacaklar. Önce hangisi? O sağa kaçan şurada. Dur. Oğlum ben yer miyim lan bu numaraları? Sağa kaçan 45 attı. Öyle 45 mi atılır? Kalk siktir git lan buradan. Kalk az siktir. Sola kaçan lan. Sola kaçan bir saniye. Soldaki nerede? Oğlum beyin yaktı pezevenkler. Soldaki şu duvarın dibinde sağdan düşen var mı? Yok. Oğlum ben yemem bu numaraları lan. Domenico var lan burada. Adam damage yemiyor. Çektiler adamı. Çektiler adamı. Çektiler. Vurmayın devaya. Vurmayın devaya. Neyse vursunlar. Oğlum kritiğim yok lan. Bence vurdurmayayım devaya, yenileceğiz vallahi. Bunlar KS atabilir bak 5 mage. Gel buraya gel. Gel buraya gel. Asas geldi. Piço miço falan filan. İsme bak amına koyayım. Gel lan buraya şu bir. Beyler inmeyin. Siz kesin JR'yi. O asas siktir olup gitsin. Siz JR'yi, devayı kesin. Bana bırakın. Oğlum inen oldu mu? Vahşet indi. Oğlum bunlar arkaya atmış olabilir ha escape. Kaçmışlar. Dur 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 dur. Bunlar burada bir yerde. Biri sızdı herhalde. Biri yılanladı mı? Yok. Ben bir yüzde atayım. Asas nerede abi? Şu asası bulmam lazım. Oğlum ben bu bizimkiler var ya, göremez möremez piç oluruz bak. Bura boş. Bura boş. Bu JR'yi vermek istemiyorum. Mage nereye geliyorsun? Hayırdır lan? Nereye lan? CP'yi basmayacağım ben bu adama. Hayır. Bu adama basmayacağım. Bu adama tüm skill'ler boşa gidiyor. Bu adama vurduğumda tüm skill'ler boşa gidiyor. Soldakine bir slide atıyoruz. Şu spike'la şuna bir tek atayım. Yani Rasa skill bölme az siktir. Neredeler lan? Ananı sikim. Bir link mi attılar? Oğlum ben niye damage atamıyorum lan? Lan durun oğlum. Bence KS yiyeceğiz. Beyler durdurayım ben bu adamları. Vallahi durdurayım, KS yiyeceğiz. Kesin CP'm yok oğlum bak. Vallahi alırlar JR'yi. Kritiğim yok beyler. <laughs> Kesemem bak. Kesemem bak. Oğlum en sağlamları bu ya. Bunu bırak. Şu abi en kötüleri bu. Gel buraya. Gel buraya. Nereye gidiyorsun lan? Oğlum bu damage yemiyorlar. Nasıl mage bunlar amına? Saldırın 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 saldırın. Saldır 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 saldır. Saldır. Mage'leri bana bırakın. Mage'leri bana bırakın. Mage'leri ben temiz. Bu gate atacak bak. Gate atacak bu buraya. Kes şunu. Oğlum içinde biri var lan devanın. Devanın içinden bir adam tuttum ben az önce. Dur. Allah Allah. Lan oğlum geldiler lan. Geldiler. Amına koyayım hepsi geldi. Oğlum nereye geliyorsunuz lan? Hayırdır lan? Gene gittiler. Lan devaya vurun. Devaya vurun. Gençler devaya vurun. Devaya vurun. Devaya vurun. Ömer şu an içinden diyor ki inselerde bir KS atsalar ne güzel olur. Ömer öyle bir şey olmayacak diyemiyorum. Hepsi mage adamların. Devaya vurun. Varıyor bir gitme. Şu adama dokunmayacağım. Abi en pasifleri şu. En pasif yani zayıf. Önce şu. Tek. Sonra şu. Sen de geber. Sonra bu alttan isim niye geçmiyor amına koyayım. Sen de geber.
Kes. Aha aha şimdi orayı var ya mezar yapacağım mezar. Sen de geber. Mezar yapacağım orayı. Sen de geber. Oğlum bu niye? Aa adamlar görünmez. Öldünüz oğlum. Dur şu priest'i kesim o şeyler mageler doğana kadar. Dur bir daha gate atacak. Bir daha gate atacak sola. Sen de geber. Gel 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 gel. Ne yapıyorsun? Buraya mı atacaksın lan gate'i? Lan biz yer miyiz bunları? Lan KS yemeyin oradan söverim he. Ananı sikim deve ölüyor. Boşaltmam lazım. Lan buraya gate attı adam. Ananı bacını. Lan öl. Lan çabuk kes Murat. Çabuk kes. Ananı bacın. Vallahi gidecek. Sen de geber. Lan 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 deva gidiyor. Boşalt boşalt boşalt. Tona düşür hemen keselim. Sen de geber. Sen de geber. Lan lan vur devaya, vur devaya şimdi. Gelene kadar keseriz. Vur devaya. Kaçan olmadı deme lan. Kaçırmadınız deme lan. Vur vur. Arkada diyor. Arkada diyor. Nerede lan? Arka nerede? Aha, aha, dur dur dur. Boşaltacağım orayı dur. Oğlum hepinize tek atacağım. Kaçın. Kaçın. Aklı olan kaçar. Aklı olan kaçar. Şu bir. Şu iki. Şuradan sağa kıvrılıyoruz. Şu üç. Nereye lan? Nereye gidiyorsun lan? He? Şu dört. Nereye lan? Nereye lan? Ya buraya. Şuna 75. Şu an 75. Gel buraya. Şu solda solda solda. Devaya vurun. Devaya vurun. Mage bırakmadım. Devaya vur. Şu keseceğim ben o priest'i. Mage bırakmadım. Devaya vurun. Devaya vurun. Vur devaya. Vur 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 vur. Gelmesinler. Vur. Vur. Vurun lan. Lan vurun çabuk. Yüklenin ulan. Yüklenin. Mage var mı sağda arkada? Yok. Vur. Vur. Anasını sikim hayat. Düşünsene şu asasın KS attığını. Bu asas KS attıysa harbi diyorum söverim. Adam aldı mı lan? Ananı sikeyim. Şaka deme. Aldık. Ömer GG. Ömer GG. <clears throat> Ömerciğim ilk yüzdeyi atan alıyor kutuyu yazmış. Tamamdır tamamdır. Ömerciğim 2000 cash GG. Lan KS attı adam. Hayır oğlum JR'yi biz kazandık. Yok mu 2 vs 2'miz yazmış. Gece atarız. Deva'ya bir uçan 70 atsaydım buraya yazmış. Fail'e fail. Aynen öyle. Aynen öyle. Biri ne güzel yorum atmış ya. Demiş ki Menofbacı. Menofbacı demiş ki Çar bir ara bozuk gibi davrandı. Harbiden bir ara bozuk bozuk hareketler yapıyordu Çar.